Merhaba herkese. Bu akşam tatlı bir annemize emzirme danışmanlığı vereceğim. Ona danışmanlık vermeden önce size de benim çok sevdiğim ve bebeklerinde çok güzel memeyi kavradığı bir pozisyonu göstermek istiyorum. Bu emzirme pozisyonumuzun adı çanta tutuşu ya da futbolcu tutuşu da deniyor buna. Bu tutuş için, bu emzirme pozisyonu için ilk önce emzirme yastığımız gerekiyor. Emzirme yastığımız yoksa eğer normal baş yastığımızda kullanabiliriz. Emzirme yastığımız varsa emzirme yastığı. Öncelikle sırtımızın dik olacağı, rahat oturabileceğimiz pozisyonda bir yer bulmamız gerekiyor kendimize. Sonra yastığımızı kucağımıza koyuyoruz. Tabii bu küçük bir yastık. Siz daha baş yastığı, dikdörtgen bir yastık koyacaksınız. Sonra bebeğimizi alıyoruz. Bacakları arkamıza gelecek şekilde koltuğumuzun altında tutuyoruz ve başından değil boynundan kavruyoruz. Çünkü bebekler başlarından tutulup itilmeyi hiç sevmiyorlar ve memeyi de reddediyorlar. Daha sonra bu şekilde tuttuktan sonra bebeğimizi göğsümüz C şeklinde, parmağımızla şu şekil kavrayacağız. Doğru tutuş budur. Şeklinde kavradıktan sonra bebeği emzirmeye başlıyoruz. Bu pozisyon en rahat bebeğin memeyi kavradığı, çok da rahat emdiği, sizin de çok rahat edeceğiniz bir pozisyon. Hepinize bol bol sütlü, bol bol emzirmeli bir akşam ve gün diliyorum. Hepinizi öpüyorum.